Evet, iyi akşamlar Canan Hanım, hoş geldiniz.
İyi akşamlar herkese. İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Galatasaray Üniversitesi ödül törenindeyiz. Siz de en iyi kadın tiyatrocu ödülünü alacaksınız.
Evet, öyleymiş.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok onore oldum. Gençler tarafından seçilmek çok gurur verici bir şey.
Şu ses kapanmadı. Hı hı.
Ee, çok mutluyum.
Hı hı. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Behzat Ç. üçüncü sezon onayı alındı galiba. Başladı mı çekimler?
Evet. <laughs> Yavaş yavaş düşünerek konuşmam gerek. <laughs> Evet. Üçüncü sezon e, çekimi devam ediyor. Benim için tabii, ben bunu öyle üçüncü sezon olarak görmüyorum. Beş, altı, yedi falan gibi bir şey olarak görüyorum. Ee, evet, şu an hala çekimler devam ediyor. Ee, çok güzel e, sahneler çekiyoruz, onu söyleyebilirim. Benim için aileme geri dönmek gibi bir şeydi.
Telefonlar abi geri. Medin.
Onda da çok onore oldum açıkçası. Hani geri dönüp tekrar e, karakteri tekrardan bir şekilde getirmek e, güzel bir fikirdi. E, onun dışında İslam Ansiklopedisi geliyor e, Netflix'te.
Aa, hayırlı olsun diyelim. Ne zaman yayınlanıyor? Nasıl bir film? Biraz bahsedebiliyor muyum?
Onu söyleyemiyorum sanırım.
Ha.
Onu hayır söyleyemiyorum. <laughs>
<laughs> O sürpriz kalacak.
O sürpriz, onu çok yakında duy- duyarsınız zaten.
Peki e, biliyorsunuz sosyal medyada birçok challenge yapılıyor. Geçtiğimiz günlerde Damla Sönmez'e de senden iyi oyuncu gelene kadar sessiz kal denildi.
Ya!
Birçok oyuncuya sessiz kaldı, Canan Ergüder deyince bozuldu.
Onore olma senem. Ee, çok mutlu etti beni. Ee, o onun güzelliği. Ee, hemen de kendisine mesaj attım zaten. O senin muhteşemliğin diye. Ee, kimse, ben kendimi kimseden daha iyi ya da daha kötü görmüyorum. Ee, Damla da, Damla ile beraber oynamak olağanüstü bir deneyimdi. Ee, iki senede beraber oynadık. Çok güzel bir deneyimdi. Ee, karşılıklı karşılıklı atışa atışa e, oynamıştık. Muhteşem bir deneyim.
Harika. Çok teşekkür ederiz Canan Hanım. İyi eğlenceler. Sağ olun. Bir detay alalım. Teşekkür ederiz.
Evet.
Alalım.
Evet, buyurun.
Evet, iyi akşamlar Salih Bey, hoş geldiniz.
İyi akşamlar tekrar. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Galatasaray Üniversitesi ödül törenindeyiz. En iyi erkek oyuncu, tiyatrodaki en iyi erkek oyuncu ödülünü alacaksınız.
Evet. Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Valla eee epey de tiyatro ödülü almıyordum <laughs> bir kere. O yüzden ekstra heyecanlıyım. Çünkü e, hani benim çıkış yerim e, tiyatro. O yüzden ekstra bir mutluluğum var. Bir de Galatasaray Üniversitesi'ni alıyor olmak ki yani bu galiba üniversiteler arasındaki en prestijli ödüllerden de bir tanesi. O da ekstra bir heyecan ve böyle gurur kaynağı.
iki bin yirmi dört yılıyla başladı. Aslında geçen sene de birçok ödül aldınız. Bugün bu sene de ödüller devam ediyor.
Evet. Devam ediyor.
Evet, müthiş bir prime dönemi de yaşıyorsunuz diyebiliriz.
<laughs> Ya estağfurullah, sağ olun.
Bununla ilgili.
Ee, şey yani geçen seneki zaten yaptığımız artık oyunlardan e, ötürü e, alıyoruz bu, bu sene yani ödülü. Ee, Bakalım tam hızla devam ediyoruz. Şu an artık üçüncü tiyatro oyunu var bu sezon. Çıkacak şimdi yenisi. Nisan ayında. Ee, bana güzel gidiyor işte. Diyecek bir şey yok.
Şeyi merak ediyorum. Buradan ödül aldığınızı paylaştığınızda Özge Özpirinçci'nin yorumu ne olacak acaba?
<laughs> O hiçbir şey, o ne yapacağı hiç belli olmaz. <laughs> Yine bir telefon çalar. Aşkım ben böyle dedim, kusura bakma ama. <laughs>
Evet, diziyi de hayırlı olsun diyelim aslında sekizinci bölüm ama onunla ilgili neler söyleyeceksiniz Ezgi Mola'yla birlikte?
Teşekkürler. Aynen. Valla şimdi Ezgi'liyiz. Ben de e, diziye biraz nasıl diyeyim, e, geç dahil oldum diyeceğim ama şöyle söyleyeyim yani kayıptım, e, yeni bulundum. E, son üç haftadır falan aşırı yoğun bir şekilde çalışıyoruz ama set çok keyifli gidiyor, çekimler çok e, güzel gidiyor. E, bence şey de bir hikaye yani epeydir böyle polisiye bir hikaye ve nasıl denir, ya çetrefilli bir örgüsü var. E, o yüzden hani televizyonda olmaktan mutlu olduğum işlerden bir tanesi oldu.
Harika. Sercan Bey.
Efendim tiyatroyu da soralım. Herkes bir söz söylemiştiniz. Herkes tiyatro yapmamalı demiştiniz. O gün, evet.
Ha bir zaman evet. <laughs>
<laughs> O günden sonra tepkiler ne oldu onu da soralım aslında. Oyuncu arkadaşlarınızdan bir tepki de geldi mi?
Ee, ya yok canım, kimseden gelmedi yani sonuçta herkes yapmamalı. Ee, onu o yüzden söylüyorum, kendine güvenen yapmalı, yani kendini hazır hisseden yapmalı bunu çünkü e, sahnedesin ve her şey canlı ve doğal olarak hemen geliyoruz.
Bizi almamız gerekiyor ama.
Ve doğal olarak aslında başka bir disiplin gerektiriyor. Ee, o disipline hazır olan insanlar için tiyatro.
Peki o zaman efendim çok
Ben
Teşekkür ediyorum.
teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
geçiyorum, kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Pardon, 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 pardon.
Evet, buyurun.
Evet, iyi akşamlar Giray Bey.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun sizler.
Teşekkürler. Harika bir ödül töreni Galatasaray Üniversitesi'nin.
Evet, aynen.
Prens dizisi de ödül alacak en iyi dijital içerik.
Sağ olsunlar.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyuz. Ee, hepimiz için, bütün ekip adına konuşuyorum. Bir işi yapmanın en güzel tarafı günün sonunda böyle genç insanlar tarafından beğenilmek. Bunun da böyle ödülle taçlandırılması bizi çok mutlu ediyor. Ee, ben bir Galatasaraylı olarak zaten bu akşam burada olmaktan çok mutluyum.
Peki bu işin buraya, buralara kadar geleceğini tahmin ediyor muydunuz? Bütün ödülleri çünkü sildiniz süpürdünüz diyebiliriz. Üniversitelerden, bütün ödül törenlerinden hiç boş geçmiyor diyebiliriz Prens.
Evet, evet hepsine de yetişemiyoruz. Çok sağ olsunlar. Gerçekten çocuklar çok seviyorlar bizim dizimizi, gençler, arkadaşlarımız. Ee, biz iyi bir yere gideceğini düşünüyorduk ama bu kadar seveni olacağını düşünmüyorsunuz bir işi yaparken. Ama olduğunda gördüğünüzde de çok mutlu oluyorsunuz. Şu an o mutluluğu yaşıyoruz. Evet.
Harika. Filmi de soralım, Ezgi Hanım'la olan filmi. E, yayına girdi. Nasıl tepkiler aldınız?
Evet, vallahi çok sevmiş insanlar. Çok e, ne yapmak istediysek senaryoda, insanlara ne ulaştırmak istediysek hepsini ulaştırmışız. Hem gülmüşler hem eğlenmişler, ailelerine sıkı sıkı sarılmışlar. En sonunda biraz ağlamışlar. Yani bir filmde olması gereken ne varsa bizim istediğimiz başarmışız, onlar da almışlar. Çok mutluyum.
Sizin İbrahim Selim'de olan e, at, şey atışmanıza Ezgi Hanım da hemen bir atıfta da bulundu. İzlediniz mi onu da?
Evet evet. Yani ben İbrahim Bey'den e, Ezgi'nin katılacağı program bir şey beklerdim, bana ulaşmadılar ya da arada ulaşamadı bilmiyorum. Ama bir karşılığı vermek isterim çünkü Ezgi'nin jesti çok tatlıydı benim katıldığım programda. Daha çok katılırız programlara, niceleri yaparız.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
İyi eğlenceler.
Finalde bakıyorum.
Çok güzel bir e, fırsat hepimiz için, gençler için bu yoğun çalışma temposunda çok fırsatımız olmuyor buna. O yüzden de böyle organizasyonlar olduğunda mümkün olduğunca katılmaya çalışıyoruz. O yüzden Galatasaray Üniversitesi'nde olmak bu akşam bizim için çok harika bir gece oldu.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Şey geliyor, yönetmenler geliyor. Bir şey diyeceğim. Kimseyi almıyoruz.
Muhteşem bir ödül töreni. Neler söylemek istersiniz?
E, çok yani heyecanla geldim. E, ne güzel, katılımı da çok iyiymiş. Demek ki çok güzel bir imaj bırakmış
Neler hissediyorsunuz burada?
Üniversitesi. O yüzden hani ben ilk defa katılıyorum. Çok sevdiğim, saygı duyduğum birçok insana e, öncülük etmiş bir okul. O yüzden burada olmaktan dolayı şeref duyuyorum.
Siz neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor?
Ee, Bahar dizisi devam, tiyatro devam, Küheylan oyunu. Onun dışında gelecek yıl bir sinema filmi evet, böyle bir şey var.
Hayırlı olsun diyelim.
İyi gidiyor, her şey yolunda.
Geçtiğimiz günlerde de Selçuk Yöntem ve Dilan Deniz'in Amadeus filmini, şey tiyatro oyununu ziyaret ettiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Kıvanç Tatlıtuğ, siz.
Ee, evet evet şöyle bir şey, ben altı, altıncı sezonu Amadeus'un bu yıl. Piyu ve Alışık Tiyatrosu'nun birlikte yaptığı bir proje. Ee, Okan Bayülgen'den seyretmiştim. Tansu'dan seyretmemiştim e, kadro olarak. Dilan'dan da seyretmemiştim. Kız kardeşim de e, gitmek isteyince dedim hadi ben de geliyorum. Birlikte gittik orada. E, öyle bir güzel bir buluşma oldu. E, evet.
Ödül de alacaksınız Bahar ekibi olarak.
Evet yani hakkıdır gerçekten. E, işimizi hakkıyla yapmaya çalışıyoruz.
Peki. Ek var mı eklemek istediğiniz şey? Çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Bir fotoğraf alayım Hatice Hanım.
Sağ olun. Tabii.
Evet, iyi akşamlar Salih Bey, hoş geldiniz.
İyi akşamlar tekrar. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Galatasaray Üniversitesi ödül törenindeyiz. En iyi erkek oyuncu, tiyatrodaki en iyi erkek oyuncu ödülünü alacaksınız.
Evet. Evet. <laughs>
Neler söyleyeceksiniz?
Valla eee epey de tiyatro ödülü almıyordum <laughs> bir kere. O yüzden ekstra heyecanlıyım. Çünkü e, hani benim e, çıkış yerim e, tiyatro. O yüzden ekstra bir mutluluğum var. Bir de Galatasaray Üniversitesi'ne alıyor olmak ki yani bu galiba üniversiteler arasındaki en prestijli ödüllerden de bir tanesi. O da ekstra bir heyecan ve böyle gurur kaynağı. Öyle.
iki bin yirmi dört yılıyla başladı. Aslında geçen sene de birçok ödül aldınız. Bugün bu sene de ödüller devam ediyor.
Evet. Devam ediyor.
Evet, müthiş bir prime dönemi de yaşıyorsunuz diyebiliriz.
<laughs> Ya estağfurullah, sağ olun.
Bununla
Ee, şey yani geçen seneki zaten yaptığımız artık oyunlardan e, ötürü e, alıyoruz bu, bu sene yani ödülü. Ee, bakalım tam hızla devam ediyoruz. Şu an artık üçüncü tiyatro oyunu var bu sezon. Çıkacak şimdi yenisi Nisan ayında. Ee, valla güzel gidiyor işte. Diyecek bir şey yok.
şeyi merak ediyorum. Buradan ödül aldığınızı paylaştığınızda Özge Özpirinçci'nin yorumu ne olacak acaba?
<laughs> O hiçbir şey, o ne yapacağı hiç belli olmaz. <laughs> Yine bir telefon çalar. Aşkım ben böyle dedim kusura bakma ama. <laughs>
Evet, diziyi de hayırlı olsun diyelim aslında sekizinci bölüm ama onunla ilgili neler söyleyeceksiniz Ezgi Mola'yla birlikte?
Teşekkürler. Aynen. Valla şimdi Ezgi'liyiz. Ben de e, diziye biraz nasıl diyeyim e, geç dahil oldum diyeceğim ama şöyle söyleyeyim yani kayıptım, e, yeni bulundum. E, son üç haftadır falan aşırı yoğun bir şekilde çalışıyoruz ama set çok keyifli gidiyor. Çekimler çok e, güzel gidiyor. E, bence şey de bir hikaye yani epeydir böyle polisiye bir hikaye ve nasıl denir biraz çetrefilli bir örgüsü var. E, o yüzden hani televizyonda olmaktan mutlu olduğum işlerden bir tanesi oldu.
Harika. Sercan Bey.
Efendim tiyatroyu da soralım. Herkes bir söz söylemiştiniz. Herkes tiyatro yapmamalı demiştiniz. O gün, evet.
Ha bir zaman evet. <laughs>
<laughs> O günden sonra tepkiler ne oldu onu da soralım aslında. Oyuncu arkadaşlarınızdan bir tepki de geldi mi?
Ee, ya yok canım, kimseden gelmedi yani sonuçta herkes yapmamalı. Ee, ke- onu o yüzden söylüyorum, kendine güvenen yapmalı yani kendini hazır hisseden yapmalı bunu çünkü e, sahnedesin ve her şey canlı ve doğal olarak hemen geliyoruz.
Bizi almamız gerekiyor ama.
Ve doğal olarak aslında başka bir disiplin gerektiriyor. Ee, o disipline hazır olan insanlar için tiyatro.
Peki o zaman efendim
Teşekkür
Ben
çok teşekkür ederim.
ediyorum. İyi eğlenceler.
geçiyorum, kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Hoşça kalın.